Herkes eline bir sopa almış. Kimisi Kayseri'dekileri vatandaşımızın yanına gidiyor. Kimisi Yozgatlı vatandaşın yanına gidiyor. Kimisi Çorumlu hemşerilerimin yanına gidiyor. Ya kardeşim, şu kirli ellerinizi bunların üstünden çeker misiniz artık? Çekin ya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne inanacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na Recep Tayyip Erdoğan'a inanacaksınız. Sayın Zafer Sırakaya'ya inanacaksınız. Ne söylüyorsa yapacaksınız ama bir sorun var. Sayın vekilim atlamış olabilir. Buradan ekranlarda söylemek istiyorum. Ersin Konar bize uyardı. Vallahi bizim haberimiz yok sayın vekilim. Aa, Ersin Konar söylüyor. Mesaj burada. Diyor ki olur da diyor ikametgah adreslerini diyor. Ersin Konar'ın sözü değil mi Ümit?
Evet.
Olur da diyor ikametgah adreslerini diyor Türkiye yaparsak genel sağlık sigortası borcu çıkacak. E ne olacak şimdi? Haydi gel bir de buradan yak. Nasıl olacak şimdi? Televizyonlarda söylüyorsunuz adres değişikliği yapın. Şimdi farklı bir duruma geldi. O yüzden biz bunu sayın vekilimiz çok değerli kıymet verdiğim Zafer Sırakaya'da konuk almıştık.